Kısa film bölümümüzün bu haftaki konuğu Ömer Sevimli. Kendisine mikrofon uzattık ve kısa filme dair genel görüşlerini aldık.
Türkiye'de kısa filmci olmak, kısa filmlerle uğraşmak, kısa filmlerle haşır neşir olmak ve kısa filmcilerle ilgili, kısa filmlerle ilgili neler yapılabilir, neler yapılmalı, neler yapılmadı veya neler yapılacak. Bütün bunları konuşmadan önce Ve Sinema programına çok teşekkür ediyorum. Kısa filmcilere verdiği destekten ötürü. Kısa Film Festivali isimli bir program hazırlayıp sunuyorum yaklaşık 2 senedir ve kısa filmcilerle hayli haşır neşirim. Ve şunu görüyorum ki Türkiye'nin belki gelecek 10-15 yılı Türk sinemasının gerçekten uluslararası başarılara, çok büyük çapta başarılara imza atacağı kesin ve çok güzel yönetmenler yetişiyor. Bunları çok rahatlıkla söyleyebilirim. Kısa filmciler kısa filmi bir uzun metrajlı filme bir sıçrama tahtası olarak görmüyorlar. <clears throat> En güzeli de bu belki de. Çünkü kısa film gerçekten bambaşka bir şey ve Türkiye'de biraz daha desteklenmesi gereken, biraz daha teşvik edilmesi gereken bir sektör olmaya da yavaş yavaş başladı aslında.
Evlerinin önü yonca, yonca kalkmış dam boyunca, dam boyunca. Boyu uzun, beli ince, ninne yavrum ninne, esmer yavrum ninne, ninne ninne.
Kısa filmcilerin Türkiye'de özellikle yaşadığı zorluklar neler? Birincisi maddi manevi destekten bahsediyorum. Yani en önemli şey sponsor ve maddi destek, bir şekilde teşvik, daha sonrası manevi destek veya çok değerli oyuncuların, tiyatro üstadlarının, gerçekten çok sevilen insanların kısa filmcilere oyunculuklarıyla destek olmasından bahsedebiliriz belki. Ve tabii ki maddi anlamda destekten ve tabii ki eğitimden. Bunun yanı sıra da yanlış desteklere biraz girmek isterim aslında. Bir özel televizyon kanalında Kısa film yarışması altında garip videoları yorumlayıp onları derecelendirmek suretiyle yapılan bir yarışmadan bahsediyorum. Bu kısa filme verilen bir zarardır aslında. Çünkü kısa film gerçekten o kadar basit bir şey değil. Yani kısa filmin bir ruhu vardır ve bir emeği vardır. Sizin internet sitesinde tıklanma rekorları kıran komik bir videoyu kısa film diye göstermeniz kısa filmcilere ve kısa filme biraz daha hakaret olur diye düşünüyorum.
Kim Ki-duk.
Kim Ki-duk.
Yasuhiro Ozu.
Yasuhiro Ozu.
Wong Kar-wai.
Wong Kar-wai.
Abbas Kiarostami.
Abbas Kiarostami.
Abbas Kiarostami.
Abbas Kiarostami.
Kısa filmin senaryosunu da yazmak uzun metrajlı filme göre daha zordur. Onun bir şekilde kurgusunu yapmak, bir şekilde hayal etmek ve hayal ettiğini objektife döküp sonra ekrandan onu izleyebilmek gerçekten uzun metrajlı filme göre biraz daha zordur ama bunu başaran çok fazla insan var. Yönetmen var, yönetmen adayları var, genç yönetmenler ve oyuncularımız var. Daha önce kısa filmci olarak gelip, kısa film yönetmeni veya kısa film oyuncusu olarak gelip de uzun metrajlı filmlerini çekmeye başlayan arkadaşlarım var ve onlara hemen şu soruyu soruyorum. Kısa film senin için bitti mi? Hepsinden aldığım cevap da şudur ki hayır, asla bitmedi. Kısa film bambaşka bir şey. Bundan sonra uzun metrajlı film yönetmeni olsam dahi bir şekilde ilk boş bulduğum vakitte veya kendimi hazır hissettiğimde kısa filmleri tekrar ardı ardına çekmek isterim. Kısa filmin gerçekten çok lezzetli bir yönü var.
Boyu uzun, beli ince, ninne yar ninne, esmer yarım ninne, ninne ninne.
It is safe to sleep alone in a place no one knows, and to seek life under stars in a place water flows.
Uzunca bir sezonun ardından kısa bir tatil izni istiyor ve sinema ekibi sizlerden. Eylül ayında yeniden Türkiye'nin haber kanalında karşınızda oluncaya dek hoşça kalın ve sinemayla kalın.